Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Aslı Orhan. Tarih 22 Ekim Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Avrupa Birliği Merkez Bankası ECB'nin Bitcoin hakkında yayınladığı rapor, kripto dünyasından büyük tepki aldı. Raporda Bitcoin'in yok olması için çalışılması gerektiği belirtildi. Bitcoin destekçisi analist Tuur Demeester ise bunun gerçek bir savaş ilanı olduğunu ifade etti. X hesabından yazan Demeester, "Bu gerçek bir savaş ilanıdır. Bunun olacağını söylemiştik. Daha önce ECB'den bu kadar sert bir analiz görmemiştik. İnsanların mülkiyet haklarına saygı duyulmalı" dedi. Varlık yönetim firması Bernstein analistleri, kriptoda perakende yatırımcı hissiyatının yükselişe işaret ettiğini belirttiler. Analistler son yazdıkları raporda Bitcoin ETF'leri, kripto odaklı hisseler ve meme coin'lere giren yatırımlara değindiler. Bernstein çalışanları özellikle ABD başkanlık seçimleriyle ilgili gelişmelerin yatırımcılardaki düşüş korkusunu azalttığını yazdılar. Raporda küçük yatırımcının hissiyatı adeta yükseliş diye bağırıyor denildi. Çevrim içi ödemeler konusunda en çok bilinen şirketlerden Stripe, sabit coin firması Bridge'i 1,1 milyar dolara satın aldı. Bu hamle hem Stripe'ın hem de kripto tarihinin en büyük satın alımı oldu. Bridge, kısa süre önce 58 milyon dolar yatırım almış ve 200 milyon dolarlık değerlemeye ulaşmıştı. Şirket böylece değerlemesinin 5 katına satılmış oldu. Kripto fonları geçtiğimiz hafta 2,2 milyar dolarlık net yatırım aldı. Bu rakam Temmuz ayından bu yana görülen en büyük yatırım oldu. Bitcoin 2,1 milyar dolarla en fazla yatırım alan fon olurken, Ether fonları içinse bu rakam 57 milyon dolardı. Litecoin için de 1,7 milyon dolarlık giriş görüldü. Dün gece saatlerinde 69.500 dolara kadar yükselen Bitcoin, ABD piyasalarının açılmasıyla düştü. Uzmanlar düşüşün arkasında Fed'den beklentilerin azalmasını gösterdiler. Araştırma şirketi CFRA baş stratejisti Sim Stovall, Fed'in faiz indirimlerini frene basabileceğini söyledi. Stovall, Fed'in enflasyon oranını hedeflediği %2 seviyesine düşürmesi daha zor olacak. Bu durumda beklentileri azaltıyor, dedi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.